Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta yaklaşan L G S sınavı ile ilgili sekizinci sınıf öğrencilerime bir takım taktikler vermek istiyorum. Şimdiye kadar branş öğretmenleriniz ders bazında neler yapmanız gerektiği ile ilgili videolarla sizlere destek oldular. Şimdi ise motivasyon olarak neler yapmanız gerekiyor, sınava kendinizi psikolojik olarak nasıl iyi hissedersiniz, bunlarla ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle son on dokuz günde, son adımda mutlaka denemelere zaman ayırmanız gerekmektedir. Denemelerde yapmış olduğunuz yanlışların doğrularını öğrenmek sizlerin sınava daha iyi hazır olduğunuzu gösterir. Bu yüzden her çözdüğünüz denemeden sonra yanlışlarınızı mutlaka gözden geçirin ve yaptığınız yanlışların neden kaynaklandığını mutlaka öğrenmeye çalışın. Eğer yaptığınız yanlışlar bilgi kaynaklı ise mutlaka o bilgileri gözden geçirin ve tekrar edin. Yapmış olduğunuz yanlış dikkat hatalarından kaynaklanıyor ise mutlaka dikkatinizi verecek etkinlikler yapmaya çalışın. Test çözerken mutlaka zamanınızı yönetin, süre tutun. Zaman yönetimi, verimli ders çalışma, e, turlama tekniği gibi teknikleri mutlaka gözden geçirin ve notlarımıza dikkat edin. Bunlar dışında uyku düzeninize dikkat etmeniz de önemli unsurlardan biri olacaktır. Her akşam aynı saatte yatıp her sabah aynı saatte kalkmaya özen gösterin ki vücudunuz bu düzene alışsın. L G S sınavı bilgi ölçmenin yanı sıra aynı zamanda motivasyon olarak da sizin sınava hazır olmanızı ölçen bir sınav. Bu yüzden konularda ne kadar hakim olursanız olun, motive olarak kendinizi yükseltmediğiniz sürece sınavla ilgili kaygınız her geçen gün biraz daha artacaktır. Kaygınızı en iyi yönetecek kişi yine sizlersiniz. Çünkü kendinizi en iyi tanıyan yine kendimizdir. Bu yüzden kendinizin kaygı seviyenizi neler yükseltiyor, bunlarla ilgili bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Neler yapmadığınızı, hangi durumlarda kaygı içerisine girdiğinizi mutlaka gözden geçirmeniz faydanıza olacaktır. Her öğrencinin sınava hazırlanma taktiği birbirinden farklıdır. Bu son zamanlarda en çok bizlere gelen soru, bu son günlerde neler yapmalıyım, kaç soru çözmeliyim, nasıl çalışmalıyım gibi sorular oluyor.
E, genel cevap vermem gerekirse son günlerde kendinizi strese sokacak yoğun çalışmalar içerisine girmektense e, nedir bu? Mesela baştan itibaren bütün konuları tekrar etmek sizi heyecanlandırabilir. Bunun yerine şimdiye kadar kendinizi az çok tanımışsınızdır. Hangi derslerin, hangi konularında eksikleriniz var? Öncelikle bunları gözden geçirin. Unutulması kolay olan formüller gibi, yazım kuralları gibi bu konuları mutlaka tekrar edin ve küçük notlarınız yoksa küçük notlar çıkarın. E, süre, zaman yönetimi başta da söylemiştim. Zaman yönetimini küçük test çözüyorsanız bile mutlaka süre tutarak testlerinizi çözmenizde fayda olacaktır. E, onun dışında kendinizi e, iyi hissettirecek şeyler yapın. E, moralinizi bozacak, sınavla ilgili sizi strese sokacak etkinliklerden, sohbetlerden, televizyon programlarından, ortamlardan, insanlardan uzak durmaya çalışın. Bu son on dokuz günde en önemli şey motivasyondur. Motivasyonunuzu ne kadar iyi tutarsanız bu sınav sizin için o kadar kolay geçecektir. Bu yüzden her zaman size destek olacağımı unutmayın. Bir telefon kadar uzaktayım. İstediğiniz her zaman da bana ulaşabileceğinizi de unutmayın. Zorlandığınız konulara ağırlık verin. Şimdiye kadar denemelerde en çok hangi konularda yanlış yaptınız? Bu konuları mutlaka gözden geçirin. Ailenizle birlikte hoş sohbet edin. Sizin enerjinizi yükseltecek ara öğünler yemekten de asla vazgeçmeyin. Ceviz gibi, fındık gibi, kuru üzüm gibi yiyeceklerle enerji depolamayı da unutmayın. Sizleri sevdiğimizi ve her zaman sizlerin arkanızda olduğumuzu da unutmayın. Hoşça kalın.